Bu hafta ise Alzheimer Farkındalık Haftası. Erken teşhis son derece önemli bu hastalıkta. Peki Alzheimer hangi belirtilerle kendini gösteriyor? Kişiler Alzheimer riskine karşı kendilerini nasıl koruyabilir? Yanıtını almak için C N N Türk muhabiri Merve Tokaz'a döneceğiz. Yanında da uzman konuğu var.
Her yıl ne yazık ki milyonlarca kişi Alzheimer'la mücadele ediyor. Hem yakınları hem hastalığa yakalanan kişinin kendisi için oldukça zorlu bir süreç. yirmi bir Eylül'de Dünya Alzheimer Günü. Peki hastalık hangi belirtilerle ortaya çıkıyor? Önlenmesi mümkün mü? Tüm bunları konuşuyor olacağız. Yanımda çok değerli bir konuğum var. Profesör Doktor Oğuz Tanrıdağ, nöroloji uzmanı. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş, hoş bulduk. Teşekkür ederim davetiniz için.
Rica ederiz. Şimdi şunu sorarak başlamak istiyorum. Hepimizin zihninde bir e, bunama olarak, yaşlılık hastalığı olarak bilinen bir hastalık ama genç yaştaki kişilerde de görülebilir mi? Nedir bunun kriteri?
Görülebilir belli şartlar altında zaten görülmekte. Erken başlangıç belirtileri kafa karıştırabilir. Yani öyle hemen e, bir iki belirtiyle Alzheimer başladığı şeklinde bir e, kanıya varmak doğru değil. Ama aynı zamanda hastalık tedavi edilmeden veya önlem alınmadan ilerlerse demans dediğimiz bunama tablosuna dönüşüyor. O zaman herkesin tanıyabileceği bir hale geliyor. Alzheimer'ın tanısı, özellikle erken evrelerdeki Alzheimer tanısı, bizim beyin check-up'ı dediğimiz bazı beyin incelemeleriyle konuyor. Başka türlü yanılmak söz konusu.
Peki şunu sormak istiyorum. E, kişi kendi yaşam kalitesini arttırarak, e, yaşam tarzını değiştirerek acaba böyle bir risk varsa da bunun önüne geçebilir mi?
Ne yazık ki pek başarılı olmuyor bunlar. Fakat bunun tersi yaşam kalitesinin düşmesi, örneğin kronik depresyonu olan e, insanlarda, o da zihinsel işlevlerle ilgili bir rahatsızlık, Alzheimer riski artıyor. Alzheimer farkındalığı günlerini yaşıyoruz. Ee, Alzheimer'ın sadece yaşlılarda görülen bir hastalık olduğunu e, belirt, belirtmek veya ona inanmak yanlış. Alzheimer kırklı yaşlardan itibaren bazı ön belirtiler ve araştırmalar üzerinden tanısı konabilen bir hastalıktır. En önemli ön belirtilerden bir tanesi kişinin yaşıyla uyumsuz kafa karışıklığı, unuttuğunu unutmak ve nerede bulunduğunu doğru düz tahmin edememek gibi bir anda böyle etrafındaki insanlara şok etkisi yaratacak yanlışlar yapabilir. Bu insanların araştırılması lazım.
Her demans bir Alzheimer değil, her, her Alzheimer'de mutlaka demansa dönüşür diye bir kural yok. Ya, alınan önlemlerle.
Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Estağfurullah.
Efendim Profesör Doktor Oğuz Tanrıdağ'la birlikteydik. Dünya Alzheimer Günü yirmi bir Eylül'de. Bu kapsamda belirtiler neler? Acaba nasıl farkındalık oluşturabiliriz? Kişiler bunu nasıl fark edebilirler? Tüm bunları konuştuk. Uzman konuğundan dinledik.